Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte son haftanın düşen hisselerinden biri olan ve de bilançosu iyi gelen bir şirketten bahsetmek istiyorum. Ayrıca bu şirketin geleceğin HEKTAŞ olma potansiyeli de olduğunu düşünüyorum. Şirketimizin adını söyleyelim öncelikle. Şirketimizin adı arkadaşlar Konfrut Gıda. Öncelikle bilançoya bakalım ve daha sonra neden geleceğin HEKTAŞ'ı olacağını konuşalım ve neden şimdi bu videoyu çektiğimi konuşalım. Öncelikle gelelim Konfrut'un son bilançosuna bakalım. Dediğimiz gibi satışlara baktığımız zaman iki yüz elli sekiz milyondan sekiz yüz on milyon T L'ye çıkmış, oldukça güzel bir artış var. F A V Ö'ye baktığımız zaman on üç milyondan kırk üç milyona çıkmış. Net kâra baktığımız zaman dört nokta yedi milyondan on dört milyona çıkmış. Yani burada geçen senenin üçüncü çeyreğine göre baktığımız zaman gayet güzel artışlar olduğunu söyleyebiliriz. Burada net borcumuz iki yüz altıdan iki yüz ikiye düşmüş. Yani burada hemen hemen aynı, çok bir değişme yok. İşletme sermayesi üç yüz doksan üçten üç yüz elliye bir miktar gerilemiş. Öz kaynaklarda birazcık artış var ve bu anlamda fena da değil diyebiliriz. Yani büyüme anlamında geçen seneye göre bakarsak üçüncü çeyreğe göre oldukça güzel, ama bir önceki çeyreğe göre bakarsak, yani ikinci çeyrekle üçüncü çeyreğe kıyaslarsak o zaman düşüşler olduğunu görebiliyoruz. Yani bakın iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde yetmiş bir milyonda yetmiş bir milyon olan FAVÖK kırk üç milyona düşmüş. Net kârda yine elliden on dörde düşmüş. Şöyle karlılıktan zaten marjlara baktığımız zaman marjlarda da önemli bir geri çekilme olduğunu söyleyebiliriz. Brüt kar marjımız mesela yüzde on dokuzdan yüzde yediye geri çekilmiş. FAVÖK marjımız yüzde on beşten yüzde beşe çekilmiş. Net karımız da yüzde dokuzdan yüzde yediye çekilmiş. Yani net kar marjında çok bir değişme yok ama özellikle FAVÖK marjı ve brüt kar marjında önemli geri çekilmeler olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi burada bir de çarpanlara baktığımız zaman da şirketimiz hisse başı kâra baktığımız zaman bir nokta sıfır iki, yani şirket sermaye, sermaye kadar hemen hemen kar yapmış. Ama bu şirket çok da fazla bölündü, yani iki bin yirmi birde bölündü, iki bin yirmi, iki bin on dokuzda bölündü yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yani çok da bedelsiz bölünmeyi seven de bir şirket, bunu da söylemek istiyorum. Şimdi dokuz aylık durumuna bakalım. dokuz aylık baktığımız zaman satışlarımız yüzde beş yüz seksen iki artmış. Brüt karımız yüzde üç yüz on altı artmış. Esas faaliyet karımız yüzde üç yüz yetmiş sekiz artmış. FAVÖK yüzde üç yüz yirmi artmış. Net dönem karı da yüzde dört yüz elli dört artmış. Yani ENAG enflasyonunun bile üzerine çıkmış şirket büyüme anlamında oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Sadece burada satışlar yüzde beş yüz seksen iki artarken brüt kar olsun, esas faaliyet karı olsun, FAVÖK olsun, net dönem karı olsun satış büyümesinin üzerine çıkması gerekiyordu ki maliyetleri geçebilsin. Yani bu anlamda, e, sıkıntılar olmuş ama genel anlamıyla yine bilançonun iyi geldiğini düşünüyorum. Peki Konfrut Gıda marjlardan dolayı e, bu kadar düşmeyi hak ediyor mu? Biraz onu konuşalım. Öncelikle son haftaki fiyatımıza bakalım. Baktığımız zaman bakın şu an on altı nokta seksen üçe kadar yükselen Konfrut Gıda'nın on üçlere sert bir şekilde düştüğünü görebiliyoruz. Şöyle günlük bakarsak daha net bir şekilde bir şeyler söyleyebiliriz. Yani bakın burada bilanço açıklandı sekiz Kasım ve daha sonrasında taban yüzde sekiz düşüş ve son günde yüzde ikilik bir düşüş geldi. Burada eğer düşüşler devam ederse açıkçası e, burada on iki nokta on iki, bakın ilk destek noktası on iki nokta on iki ile on iki nokta altmış üç bölgesinin destek olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Burada ilk bölge olarak şurayı hemen bir alanla şöyle çizelim. Evet, baktığımız zaman bakın burası ilk destek bölgesi olabilir. Yani buralar bir miktar daha geri çekilirse buralar güzel alım bölgeleri olabilir Konfrut Gıda için. Şimdi gelelim biraz da sektörel bazı durumuna bakalım Konfrut Gıda'nın. Şimdi Konfrut Gıda'ya baktığımız zaman yüz otuz iki milyonluk bir sermayesi var. Piyasa değeri bir nokta sekiz milyar T L. Bunların çok çok düşük olduğunu düşünüyorum. Yani piyasa değerimiz bir nokta sekiz çok fazla değil. Ödenmiş sermaye de yüz otuz iki yine e, çok e, yüksek değil. Burada bir bebek şirket diyebiliriz Konfrut Gıda için. Halka açıklık oranı yüzde yirmi iki, oldukça makul. Kaldıraç oranımız bir miktar fazla, yüzde yetmiş yedilerde. Net borç bölü öz kaynak sıfır nokta altmış beş, sektöre göre iyi durumda. Bu arada kaldıraç oranı sektörüyle hemen hemen aynı. Bir de şunu söyleyelim, yani büyümeye çalışan şirketlerde de biraz borç yükü altına girdiği için kaldıraç oranının da yüksek olmasının doğal olduğunu düşünüyorum. Şimdi aktif karlılığımız yüzde dokuz nokta yedi, sektör ortalaması yüzde üç nokta üç. Bakın bu anlamda sektörünü üçe katlamış. Öz sermaye karlılığı yüzde kırk üçlerde. Bakın bu anlamda da sektörünü yine üç üç buçuk kat arasına katladığını söyleyebiliriz. F K olarak on üç kırk yedi, sektör ortalaması yirmi sekiz. Bakın bu anlamda oldukça ucuz duruyor hala. P D D D olarak beş seksen dört, bakın bu anlamda bir miktar pahalı kalmış. F D F A V Ö K olarak hemen hemen yine aynı ama bir miktar yine pahalı kaldığını söyleyebiliriz. Piyasa değeri bölü satış olaraksa sektörle aynı olduğunu söyleyelim çarpanın ve net borç bölü FAVÖK anlamındaysa her ne kadar kaldıraç oranı fazla olmasına rağmen bakın net borç bölü FAVÖK bir sıfır yedi, yani burada e, bir sıkıntı olmadığını söyleyebiliriz. Ve son olarak da P E G rasyosuna baktığımız zaman sıfır nokta altmış bir, yani bölünmesine rağmen sıfır nokta altmış bir, e, bu anlamda birin altında kaldığı için de potansiyel barındırdığını söylemem gerekiyor. Yani genel olarak sektöre göre kötü bir e, çarpanı yok. Yani kötü çarpanı bir tek burada P D D'de, onun dışında e, kötü olan bir e, çarpanı oranını görmedim açıkçası. E, yani bu anlamda sektöre göre iyi diyebiliriz. Tarihsel bazı çarpanlarına bakalım.
Şimdi F K'ya baktığımız zaman son bilançoda on altı nokta yirmi sekiz olarak gelmiş. on altı nokta yirmi altılık bir ortalaması var. Yani F K olarak hemen hemen ederlerinde diyebiliriz. P D D D olarak bakın iki altmış yedi ortalama, beş elli yedilik bir P D D D, bakın bu anlamda bayağı bir pahalı kalmış. Yani tarihsel bazı çarpanlarına göre. F D F A V E K on nokta sıfır sekiz ortalama var. on iki doksan beşlik de bir çarpan var. Bu anlamda da yine hemen hemen ederlerine yakın olduğunu görüyoruz. Yani çok fazla bir fark yok burada. Ufak bir pahalılık var, öyle söyleyelim. F D bölü satışlardaysa bir otuz dört olduğunu görüyoruz. bir kırk sekizlikte bir ortalama var. Bakın bu anlamda da hemen hemen yine ederlerinde olduğunu görüyoruz. Yani çok ufak bir ucuzluk var. Yani genel anlamıyla baktığımız zaman P D D'de pahalı kalmış. Onun dışında üç çarpanda da ortalamalarına, yani tarihsel bazı ortalamalarına yakın yerlerde seyrettiğini görebiliyoruz. Yani burada e, tarihsel ortalamalarını yakalamış. Şu an eder fiyatlarında görünüyor. Yani şu an için bahsediyorum ama onu da söyleyelim. Peki gelecekte bu şirket neler, bu şirketin neler olabilir? Biraz da ondan bahsedelim. Biraz da neden geleceğin hektaşı bu şirket olabilir? Ee, biraz da onu anlatmak istiyorum. Hemen gelelim ve şirketimizin faaliyet raporunu açalım. Şimdi faaliyet raporunda baktığımız zaman burada çok güzel bir e, yazı var. Bakın ben sadece bir kısmını göstereceğim ama siz mutlaka e, faaliyet raporunu detaylı bir şekilde de okuyun. Şimdi burada üçüncü kısımda sayfa yedide faaliyet raporunu açtığınız zaman faaliyetler hakkında genel değerlendirme <clears throat> başlığı altında bir yazı var. Burada da bakın e, İlk dokuz ayında her üç ana iş biriminde de yüksek ölçekli büyümesini sürdürmüştür. Konfrut A G Yatırım A Ş için konuşuyoruz ve henüz iki yıl önce kurulan bir Konfrut iştiraki ve de Konfrut'un yüzde yüz iştiraki, bunu da söyleyelim. Belki ilerleyen zamanlarda halka arz olabilir, onu bilemiyoruz tabi. <clears throat> Bu şu an benim uydurduğum bir şey, onu da söyleyelim. Ve şirketimizin bu gelişiminde aşağıdaki gelişmeler etkili olmuştur. Peki bunlar nelermiş? Bunlara bakalım. Öncelikle zirai endüstriyel ham madde alımında dijital altyapı üzerine inşa edilen ve Türkiye'nin her bölgesine yayılan tedarik organizasyonunun geliştirilmesi, sözleşmeli tarım modeli ile ihracat parametrelerine uygun yüksek kaliteli ürün tedarik projelerinin başarılı saha uygulamaları ve bu projelerin tonaj bazındaki artışlarının ciro artışı ve karlılık tarafını olumlu desteklemesi, gübre ve diğer tarımsal girdilerin satışlarının tedarik projelerine paralel olarak kapsam genişlemesi ve tonaj büyümesi, taze zirai ürün satışında saha ve satış organizasyonlarının tamamlanması, ihracata dönük adımların atılması, Rize İyidere'de devreye alınan yedi bin metrekarelik çay lifi depolama ve peletleme tesisi, çay lifi tedarikinde bir merkez üssü haline gelmesi, tarımsal ham maddelerin taşınmasında oluşan risklerin yönetilmesi ve güvenli bir lojistik ağı oluşturmak için çekici araç, frigorifik dorse ve fiber havuz yatırımlarına devam edilmesi ve son olarak da tarladan lojistik ağa tüm süreçlerde Dijital dönüşüm projelerinin başarıyla hayata geçirilmesi ve yeni sürümlerle geliştirilmelere devam edilmesi. Yani bakın bu maddelere göre ben açıkçası eğer bunları gerçekten başarabilirlerse geleceğin Hektaş'ı olabileceğini düşünüyorum Konfrut Gıda'nın. Tabii geleceğin Hektaş'ı derken burada hemen bir iki seneden bahsetmiyoruz. Yani Hektaş boşuna Hektaş olmuyor. Burada yatırımları sürekli devam eden bir şirket var. Yani Konfrut'la kıyasladığımız şirket Hektaş şirketi ve o şirket hala yatırımları devam ediyor. Konfrut Gıda da bu yani bu e, maddelere baktığımız zaman hala yatırımlara devam edebileceğini düşünüyorum. Çok da gerçekten de ucu açık yatırımlar bunlar. Mesela bakın burada lojistik ağı tüm süreçlerde dijital dönüşüm projelerinin başarılı hayata geçirilmesi gerçekten de çok çok önemli yatırımlardan bir tanesi. Yani şirketin e, tarıma yatırımı olması ve tarımın da gelişen teknolojiye ayak uyduracak şekilde gelişmesi de bir nevi aslında Konfrut Gıda'nın Hektaş yolunda ilerlediğini gösteriyor. Hemen E, artık Hektaş'la alakalı, yani niye Hektaş olabileceğini de anlattığımıza göre niye şu an bu videoyu çektiğimi de sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi K A P haberlerine gelmek istiyorum Konfrut Gıda'nın. Şimdi Konfrut Gıda'yı açtığımız zaman bakın burada e, seans kapandıktan sonra Cuma günü çok önemli bir K A P haberi geldiğini düşünüyorum ben burada. Burada hemen açalım o bildirimi. Şimdi burada ve bunu da okuyalım. Yani Konfrut Gıda'nın e, yatırımcı ilişkilerinden gelen bir K A P haberi bu. Şirketimiz Konfrut Gıda Sanayi ve Ticaret A Ş'nin pay piyasasında son dönemde yaşanan fiyat hareketlerine ilişkin yatırımcılarımızdan gelen e-postalar üzerine açıklama yapılması gerekliliği oluşmuştur. Bakın burada ne kadar güzel bir düşünce aslında bu. Yani çoğu şirket e, belki de yatırımcılarını e, mağdur etmek için çok da uğraşıyor aslında. Yani çoğu şirketten böyle bir açıklama da beklemeyiz. Ama bakın Konfrut Gıda'dan gayet güzel, samimi bir açıklama. Yani bu tarzda şeffaf olan şirketler aslında yatırımcılara da güven veren şirketlerdir. Şimdi E, yazıyı okumaya devam edelim. Şirketimizin sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan bir e, Ocak iki bin yirmi iki ve otuz Eylül iki bin yirmi iki yani üçüncü çeyrek dönemine ilişkin konsolide finansal raporlarından da görüleceği üzere şirketimizin iki bin yirmi iki yılı ilk dokuz ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre önemli seviyede büyüme sağlamış ve bu dönemde net satışlarını yüzde iki yüz on beş, net dönem karını yüzde dört yüz otuz dokuz artırmıştır. Bu büyümede şirketimizin yüzde yüz oranında iştiraki Konfrut A G Tarım A Ş'nin tarım sektörüne odaklanarak tarımın her alanında uçtan uca dijital bir tedarik zinciri oluşturması hedefiyle çalışması etkili olmuştur. Güçlü finansal yapıya sahip olan şirketimiz faaliyetlerine büyümeye odaklanarak devam etmektedir. Şirketimizin paylarının fiyatı Borsa İstanbul ve S P K'nın gözetiminde tamamen piyasa koşullarında oluşmakta olup yatırımcılarımızın yatırım kararlarını etkileyebilecek tüm gelişmeler K A P platformu üzerinden paylaşılmaktadır. Yani K A P derken kamuyu aydınlatma platformu.
Mevcut durumda şirketimizin paylarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek henüz kamuya açıklanmamış bilgi, olay ve gelişme bulunmamaktadır. Yani burada e, şirket aslında çok da şeffaf olduğunu gösteriyor e, ve de şirketin genel mantalitesinin büyüme odaklı olduğunu da bizlere burada söylüyorlar. Gayet de güzel bir kap haberi olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu da anlattığımıza göre artık biraz da Konfrut'un nerelere gidebileceğini konuşalım. Yani böyle biraz da e, uzun vadede olabilir belki bu. Ama böyle tabii Hektaş gibi derken çok çok uzun vadelerden bahsediyoruz, Hektaş gibi. Bu uzun vade biraz daha kısa uzun diyelim. Yani bir sene belki, bir sene iki sene diyebiliriz buna. E, bu, bu, bu süre içerisinde nerelere gelebileceğini aşağı yukarı tahmin etmeye çalışalım. Şimdi ben bunun için artık T L bazlı değil de dolar bazlı grafikte çalışmak istiyorum. Hemen dolar bazlı Konfrut Gıda'nın şöyle aylık bazlı e, grafiğini açalım. Şimdi baktığımız zaman bakın Konfrut Gıda'nın şöyle Kasım iki bin on dörtten burada Şubat iki bin yirmi bire önemli bir e, trend çizdiğini düşünüyorum. Bakın zirvelerden ve bakın aslında aşağıya doğru dönüş, e, düşüş hikayesi de aslında bir nevi buralardan başlamış. Bu aslında çok çok önemli bir trend çizgisi. Yani teknikle temelle bazen uyuşabiliyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi burada bir çanak kulp formasyonu varsa şöyle çizersek bakın burada bir kulp, burada da bir çanak var gördüğünüz gibi. Ve bu çanağı eğer yukarıya doğru kırarsa bakın şöyle hemen çanağımızın şöyle dibini alalım ve eğer yukarıya doğru kırarsa bakın burada aşağı yukarı gelebilecek fiyatlara da şöyle bakacak olursak burada bakın şöyle bir de e, Fibonacci seviyelerini oluşturalım. Hemen sıfır nokta yirmi yediden sıfır nokta yetmiş sekize bir Fibonacci çalışması yaptığımız zaman bakın burada bir yirmi dokuz ile bir altmış bir dolar arasında da bir hedef fiyatı görünüyor. Konfrut Gıda'nın şöyle çizelim hemen. bir yirmi dört ile bir altmış bir dolar e, hedef fiyatı var. bir nokta altmış bir dolar e, ne yapıyor? Yani iki bin yirmi üçe baktığımız zaman iki bin yirmi üç e, ortalama dolar kuru yirmi bir buçuk olarak açıklandı. bir nokta altmış bir çarpı diyelim yirmi bir buçuk yaptığımız zaman bakın otuz dört liralara kadar da bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda T L bazlı fiyatı kaç? Şu anda T L bazlı fiyatı şöyle T R yapalım. T R yaptığımız zaman bakın şu anki fiyatı on üç lira, yani otuz dört nokta altmış bir bölü diyelim burada on üç nokta otuz sekiz. Bakın yaptığımız zaman iki buçuk kat civarında bir potansiyel çıktığını görebiliyoruz teknik anlamda. Peki böyle bir potansiyel gerçekten de var mı? Biraz da ona bakalım. Ben bunun için sektörel bazı durumuna bakmak istiyorum Konfrut Gıda'nın. Öncelikle bakın zaten öz sermaye karlılığına baktığımız zaman sadece burada üç kattan fazla potansiyel barındırdığını görebiliyoruz. Yani kırk üç nokta üç bölü diyelim on üç nokta iki, bu işlemi yaptığımız zaman üç nokta yirmi sekiz kat. Yani burada gelelim mesela neye bakalım? F D Favök bakalım. Favök sonuçta şirketin esas işlerinden elde ettiği net kar çarpı diyelim sektör ortalaması sekiz altmış dokuz bölü diyelim on altmış altı yaptığımız zaman bakın iki nokta altmış yedi katlık potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Ki bakın F D F A V E K olarak sektörüne göre de bir miktar pahalı kalmış. Piyasa değeri bölü satışta mesela aynı kalmış. Yani bunu yapsak yine üç kat civarında potansiyel çıkacak. F K olarak yapsak zaten çok daha fazla potansiyel çıkacağını da söyleyebiliriz. Yani burada şirketimizin ben açıkçası iki buçuk kat gidebilmesinde herhangi bir sakınca görmüyorum. Yani bir sene içerisinde olabilir, bir buçuk sene içerisinde olabilir. Ben bu süreç içerisinde bir nokta altmış bir dolar civarına da gidebileceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca toplantılarımıza katılmak için e, katıldan bize birinci seviyede e, destekte bulunabilirsiniz. Katıldan ikinci seviyede destekte bulunursanız da ekstra haftada bir video gelecek. Bu bir, bir videoda muhtemelen e, şirket analizleri olabilir ya da böyle eleme serilerimiz oluyor. Onları da oraya yüklemek istiyorum. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.